Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerinde oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Lütfen takipte kalın dostlar. Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Herkes kanalımıza ve videomuza hoş geldi dostlar. Evet dostlar, bakınız saat 6. İnanın bana üzerimde hiçbir şey yok. Yanıyor Hollanda arkadaşlar. Her zaman söylüyorum ortası yok diye. Bakınız ona rağmen kümesi temizledim. Sevgili dostlarım, kuşlara bu havada banyo yaptırmaya çalışıyorum. Yavruda yatıyorlar biliyorsunuz. Ama güzel ve serinlesin hayvanlar. Dışarı bıraktım. Yani şu anda hür, kapılar ve pencereler kapalı. Yani giriş yerleri kapalı arkadaşlar. Evet sevgili dostlar. Gerek canlı yayınlar gerek videolar benim gözümde iyi gidiyor. Fakat beğeni sayısı ona göre oluyor tabi. O da bizim kaderimiz, yapacak bir şey yok. Biz elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz. Son biliyorsunuz yarışlarımız, yarış videomuz vardı arkadaşlar. Oradan eksiğimiz yok şükür. Gene 13 kuşu verdik. Gene 13 kuşa gel. Bilmem kaçıncı yarış artık. 2 hafta sonra da bunların ikinci turu başlıyor. Biz yavruları katmıyoruz ya arkadaşlar. Ben katmıyorum. Diğer arkadaşlar da hepsi ikinci turdan başlayacak. Çok kayıplar yaşandı dünya genelinde. Yapacak bir şey yok. Havalara bağlı, her şeye bağlı arkadaşlar. Ne bileyim sinyallere bağlı ama elimizden ne geliyorsa da bu canları iyi yetiştirip ne yapmamız lazım? Onları yarışa hazırlamamız lazım. Bakınız canlı yayınlarda söylüyorum. Arkadaşlar şu anda kuşların full tüyde olması lazım. Özellikle oyun kuşlarımı canlı yayında gösterdim. Full tüydeler. Çünkü onlar doğal. Doğal yani normal gün ne zaman kararırsa onlar da uykuya geçiyor. Ne zaman aydınlanırsa uykudan uyanıyorlar veya dinlenmeye geçiyorlar. Ama bunlara arkadaşlar hep zamanında karartma, eşi atma zamanı, ne zaman yuvada yatıracağımızın zamanı, ne zaman kaldıracağımız zamanı derken dikkat edin, şöyle bakarsanız tüyleri tabii telek atanlar var ama daha bir, ikinci telekte, yani daha aylarca yarışacak durumdalar. Şu anda da banyolarını veriyorum, görüyorsunuz. Bunları da bilmeyen dostlarımız arkadaşlar, bu arada 91'e bakın.
Bilmeyen dostlarımız, sevgili dostlarım, karartmanın ne için yapıldığını filan veya şuradaki iki tane sürme kapağın ne işe yaradığını görebilir arkadaşlar. Veya yayınlara gelip sorarlarsa da moderatörlerimiz onlara videoyu atacaktır. Evet arkadaşlar, bu hafta kim bu kanal için taşın altına elini koyuyorsa hepsine selam olsun, saygılar, sevgiler. Gerçekten canlı yayınlarımız son zamanlarda güzel gidiyor, güzel sorular da geliyor. Tabii ki de gırgırımızı, şamatamızı yapıyoruz. Çünkü her şey güvercin demek değil dostlar. En azından ben böyle düşünüyorum. Ve benim gibi düşündüğünüz içindir olsa ki ne yapıyorsunuz? Kanala gelip destek çıkıyorsunuz. Biz böyle devam. İnşallah şu anda 7300'ü geçtik. 7400'e doğru gidiyoruz. İnşallah yakın zamanda da 7400'leri, 74.000'leri görmeyi nasip eylesin Mevlam. Çünkü bunun için çabalıyoruz arkadaşlar. Tek ben değil, hepiniz. Bu arada şöyle suyu gösterebilirim. Bakınız, kireç gibi bembeyaz oldu değil mi? Biraz sirke var, biraz çamaşır suyu var içinde ama kuşlardan çıkan toz iyiye işaret arkadaşlar. Plime dediğimiz, yani böyle yağmur yağsa da bakın o kadar ıslandı. Üzerinde yağmur durmuyor arkadaşlar. Bu çok iyi. Güzel. Sağlıkları yerinde, şükürler olsun. Bunun için de uğraşıyoruz zaten. Bunları da anlatmaya çalışıyorum. Doğal ne yapabiliyorsak yapıyoruz arkadaşlar. Elimizden geldiğince. Evet sevgili dostlar, ben bunları şöyle birazdan içeri alırken çekerim. Rahat bıraktım. Bakınız 6'yı 10 geçiyor. Biraz uçtular ama hiç tat vermiyorlar. Birazdan da yavruları salarız. Yavruların da uçumunu bakarız. Ama o gün Doğan birini yaraladı. İki tane kaybımız var transferlerden. Yani en ufak yavrulardan. Görüyorsunuz her şey yaşanıyor arkadaşlar. Gene söylüyorum, kümesin içindeyken sizindir. Saldığınızda sizden çıkıyor. Bu gökyüzünde her an her şey olabiliyor dostlar. Evet bakınız, o kadar çakıl makıl varken gene de bir şeyler arıyor hayvanlar. Çünkü yavru üzerindeler. Genellikle tuz ihtiyacını gidermeye çalışıyorlar. Bunu her zaman söylüyorum. Ama şöyle bir kutunun içine mutfak tuzunu koyabilirsiniz arkadaşlar. Hangi tuz olursa olsun hiç önemli değil. Bana abi şunu koyuyorum, bunu koyuyorum. Bak çok önemli. Koyabilirsiniz arkadaşlar. Tuz ihtiyacını gidersinler. Zaten güvercin o tuzu bitirene kadar yemeyecektir arkadaşlar. Neyse beyler, bunları biraz eğlensinler. Hepsi duş yapıyor. Bakın son kaç o, 62 mi? Bir tane daha geliyor bakalım. Bu da yapsın. Ondan sonra yayınımıza veya videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Lütfen şu parmakları bir kaldırın dostlar. Görüşmek ümidiyle. Evet dostlar, tekrardan merhaba. Bakınız ben banyo yaptılar. Hepsi sırılsıklam güzel tertemiz oldular. Onları kapatalım ve yem kutumuzu alalım sevgili dostlar.
Şöyle. Bakalım yem kutumuz nerede? Evet, şurada. Bakın arkadaşlar. Şimdi şöyle bir gelelim önce. Ben yemlemeye devam ediyorum. Bugün ekeleri soktum içeri arkadaşlar. İsa kardeşim, Adana'dan İsa. Kesene bereket. Bugün yemlemeyi ekelere senin adına yapacağım kardeşim. Şöyle bir girelim içeri. Bakınız maşallah. Bu arada dostlar yavruların hepsinin altına birer tane bıraktım. Şöyle görebilirsiniz. Burada bir tane, burada bir tane, burada bir tane, burada bir tane, burada bir tane. Bunları da yüzüklerimiz bittiği için bakın arkadaşımdan orijinal yani geçen seneyle ve 2022'nin yüzüklerini getirdim. Bunlarla yüzüklemeye çalışacağım. Bakalım ne olur. Bu ikisini arkadaşlar yüzükledim zaten. Bunu biliyorsunuz. Bakınız. Bunu yüzükledim. Onun kardeşini de bunun altına koymuştuk. Niye? 11 numaranın altına koyduk ki yani 11 numaralı sandığın görüyorsunuz. 93'ün de 67'nin altına koyduk. Çünkü onların yumurtalarını bizim bu namussuz kırmızı kırmıştı. Arkadaşlar evet, İsa kardeşim, senin adına yemleme yapacağım şimdi. Kardeşim birin 1 milyon, 5 milyon, 100 milyon olsun. Kim destek çıkıyorsa Allah razı olsun arkadaşlar. Ve İsa kardeşimizin adına yemleme yapalım. Tabii daha vereceğim, bu az yem arkadaşlar. Sembolik yem oldu. Bakın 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 bakın. Maşallah. Dur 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 dur. Şimdi yavruları var ya arkadaşlar. Bakın yemliği nasıl oynatıyorlar. <laughs> Ya. <laughs> Hey Allah'ım, dur, altta şey mi var? Yem mi kaldı? Evet, yem kalmış arkadaşlar. Ondan dönüyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunları da yüzükleriz. Ne olacak bilmiyorum arkadaşlar. Hepsinden birer tane bıraktık. Çünkü daha yarışıyorlar. Daha ikinci tur falan var. O yüzden arkadaşlar fazla hayvanlara yüklenmemek için birer tane bıraktım. Bu videoyu burada bitirelim. İsa tekrardan kesene bereket kardeşim. Birim bin olsun. Ben daha yemleme yapacağım. Bu az oldu. Ama videoya neyle devam edeceğiz? Yavruların salımıyla. Arkadaşlar üzerimde bir şey yok. İnanın bana yanıyor ortalık. Size video çekmeye, kuşları uçurmaya çalışıyorum. Görüşelim. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ekelere bakınız, bir daha yemledim. Videoyu kapattıktan sonra şöyle görebilirsiniz. Bir daha yemledim. Şimdi arkadaşlar yavruları salalım. Artık saat maat tutmuyorum arkadaşlar. Hiç de önemli değil. Çünkü çok sıcak var zaten. Önemli olan bunların her gün düzenli düzenli arkadaşlar uçup biraz antrenman yemeleri. Başka da bir şey değil. Bakınız içeride. Şimdi burayı da temizleyeceğiz sevgili dostlarım. Belçikalı dişi arkadaşlar yatıyor. Bakınız burada 14 numara yatıyor. Görüyorsunuz iki tane yumurtası var. Şunu da çıkaralım. Çünkü kümesi temizleyeceğiz. Hadi bakayım. Haydi bakayım.
Evet. Sevgili dostlar. Bunlar güzel şeyler de grup yapmaya başlamıştı. Neydi o arkadaşlar? Yeni transferler de. Bakın burada bu namussuz. Kaldıralım. Hava çok sıcak. İnanın bana üstünde bir şey yok yani, düşünün. Ama Doğan daldı biliyorsunuz. Bir tanesini çok kötü yaraladı. Şu anda o havada. İki tanesi de kayıp yeni transferlerden. Artık biliyorsunuz alıştık bu işlere. Yapacak bir şey yok. İnerlerse belki bunlar da banyo yapar arkadaşlar. Ve içeri temizleriz. Ve kimin adına yemleyeceğimizi de söyleriz. Bu arada canlı yayınlara gelip soru sormak isteyenler şimdiden sorusunu hazırlayıp arkadaşlar her zaman canlı yayına gelip sorusunu sorabilir. Cevabını da bildiğimiz çerçevede alabilir arkadaşlar. Lütfen desteğinizi gene esirgemeyin. Şu parmakları kaldıralım. Bakınız çok aşırı sıcak. Gene kümes temizliyoruz. Gene uçurmaya çalışıyoruz ama şu grup maşallah güzel oldu. İşte iki tanesi şu anda kayıp bunlardan da gördünüz. Yapacak bir şey yok. Elden ne geliyorsa devam. Bakalım arkadaşlar. Gene cuma günü vereceğiz yarışa. Cumartesi günü olur ama 33-34 derece oluyor. Bilmiyorum. Bekleyip görelim. Burada biliyorsunuz her an her şey olabiliyor. Bakınız bu taraf günlük güneşlikken burası böyle olabiliyor beyler. Evet dostlar, bu videoyu da ekleriz. Bunlar uçsunlar. Dediğim gibi saat maat hiç önemli değil. Yeter ki biraz kanat sallandırsınlar arkadaşlar. Havalar şöyle veya vaktim olursa mutlaka bunları götürmem lazım. İkinci tur başlayacak çünkü. O zaman da onları da çekmeye çalışırız. Ben hemen bu sıcakta kümese gireyim. Bakalım arkadaşlar neler olur. Görüşelim. Siz şimdiden parmakları <laughs> kaldırmayı denerseniz sevinirim. Evet dostlar, tekrardan merhaba. Bakınız sıcakta ben o kümeste temizledim. Yani yavruların bölümünü. Maşallah arkadaşlar 15-20 dakika ama şöyle göstereyim dışkılarını. Temizledik. Bakınız burada Belçikalı yatıyor. Orada neydi o? 27 miydi? O yatıyor arkadaşlar. Burada da görüyorsunuz 14'lü Ali'nin erkek yatıyor. Bayağı sıcak var arkadaşlar. İnanın bana. Telefon kapkara gene. Ama akşam üzeri uçuruyorum. Biraz şöyle kanat ısıtsınlar. Birazdan içeri alacağım. Ondan sonra yemlemesini de yapalım. Bugünü de böyle bitirelim. Vallahi billahi yoruldum arkadaşlar. İnsan nefes alamıyor. O kadar şey var yani. Bunaltıcı bir hava var. Hayvanlar tabii uçmazlar. Ama şu anda herhalde bir 20 dakika falan uçtular. Bakın şu gelen yabancıya benziyor beyler. Bitik bir şekilde. İnşallah bizim kuşlardan bir tanesidir. Vallahi gördünüz yani. Çatıya mı kondular? Koma! Sıcak var beyler, sıcak. Ha, bakayım.
Çatıya konmuş olabilirler. Görünmüyorlar ama. Evet. Sanki oyun kuşu gibi uçuyor arkadaşlar. Bu da yabancı herhalde, bilmiyorum. Neyse beyler, içeri alırken çağıralım. Ondan sonra da videomuza devam edelim. Görüşelim. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Vallahi maşallah arkadaşlar, 35 dakika falan uçtular geldiler ama sıcaktan şöyle gösterebilir miyim size? Perişan oldular hayvanlar vallahi. Yapacak bir şey yok. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11. İnşallah arkadaşlar bugün de eksik yoktur. 2, 5, 8, 10, 12, 14, 16. Vallahi iki tane eksik. 18 tane kuş vardı. Hani iki tane eksik derken şeyden eksikler beyler. Neydi o? Doğanın kaybettiği kuşlar yani. Gelin bakayım. Gel. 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 Gelin. Gelin bakalım. Gelin de yemleyelim. Kimin adına yemleyeceğiz, hadi bakalım. Sonra videomuzu kapatalım. Gel. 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 Baba. Ben yem alıp geleyim dostlar gene. Ondan sonra bakalım. Evet. Evet arkadaşlar. Demin ekeleri İsa adına yemlemiştik. Bugün de sevgili kardeşim Aydın'dan komutan Bülent Topaloğlu adına da yavrularımıza yemleme yapalım. Yabancı sandım ama karga. Bülent Topaloğlu kardeşim. Senin adına yemleme yapıyorum. Senin yavruları. Senin de birin bin olsun Bülent komutan. Selam olsun. Dur, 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 dur. Dur, dur. Heh. Evet, dışarıda kalan var mı? Bakalım şöyle bir. Evet, dışarıda kalan yok. Zaten 18 tane kuş vardı arkadaşlar. İki tanesi kaybolunca 16 kaldı. Tabii bunların içinde Belçikalı var. Ondan sonra dedeninki nerede? Dedeninki geldi mi bilmiyorum arkadaşlar. Vallahi dedeninkini görmüyorum. Mavi boncuklu. Şöyle, aha burada gelmiş o da. O da uçuyor artık. Alıştı. Evet dostlar, bugün de gene böyle video oldu. Gerçekten çok sıcak. Ona rağmen arkadaşlar kümesleri tertemiz yaptım. İnanın üzerimde hiçbir şey yok. Aşırı sıcak var. Hafta sonu daha da kötü olacak. Bilmiyorum arkadaşlar. İnşallah bu videoda sizlere iyi gelmiştir diyeyim. Şimdiden herkes için iyi seyirler. Evet, burada da videomuza son verelim. Ne diyordum ben? Benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergunay Sarı sözüyle de videoma burada son verelim arkadaşlar. Ne diyordu Ergunay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerinden oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın lütfen.
Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerinde oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Lütfen takipte kalın dostlar.